Sektörümüzün acentelerine ve Anadolu Hayat acentelerine şunu ifade etmek isterim. Sigorta sektörünün ve emeklilik branşının vazgeçilmez oyuncuları ve iş ortaklarıdır acentelerimiz. Bugüne kadar birçok şirket ve Anadolu Hayat acenteleriyle bugünlere geldi. Bundan sonra da acenteleriyle güçlü iş ortaklarımız olarak yolumuza mutlaka emin adımlarla devam edeceğiz. İnanıyoruz ki sahadaki gücümüz, müşteri önündeki en önemli temsilcimiz acentelerimiz. Şüphesiz bankacılık alanında da, bankasürans tarafında da önemli gelişmeler olacaktır. Ama acentelerimiz ülkenin potansiyeline, sektörün potansiyeline, bireysel emekliliğin geleceğine mutlak inanmalılar ve bu alana yatırım yapmalılar. Anadolu Hayat zaten bu konuda tereddüt göstermeyecek stratejilerini tüm acenteleriyle paylaşmış durumda. Ve nitekim sadece bu yıl acentelerimizle yaptığımız üretimlerde %68'lere varan bireysel emeklilik tarafında artışlar sağladık. Hayat branşı üretimlerimizde çok ciddi artışlar sağladık. Geçen yıllarla kıyasladığımızda iki katına varan artışlar var. Biz birlikteliğimizi güçlü bir şekilde geleceğe acentelerimizle taşıyacağımıza inanıyoruz. Önümüzdeki dönemde acentelerimizle ilgili mevzuat düzenlemeleri söz konusu olacaktır. Mutlaka bunun sektörün tüm aktörleri en doğru şekilde şekillenmesine sağlayacaklardır. Ben acentelerimizden, tüm sektörün acentelerinden geleceğe güvenle bakmalarını rica ediyorum, bekliyorum. Sektör sizlerle birlikte geleceğe güçlü bir şekilde hazırlanacak ve yoluna devam edecek. Teşekkür ediyorum.